Onu götür yerine koy.
Ha.
Ya onu çalmışım ha.
Ha.
Ha, onu
Ya bana bak, karıyı kesecekler ama manyak
Ya yok, ne kesmez Allah'ını seversen. Ya.
Bu ne?
Ya.
Ulan sen
Allah'ını seversen bana tutma. Lan bırak, kesmeyeceğim. Ulan bırak, bırak, bırak lan. Ne olacak şimdi?
Lan oğlum, onun litresi 100 lira, sen haberin var mı ya?
Adam dedi bunu götür.
Bak kardeşim, götür al Allah'ını seversen ya. Götür yerine koy onu.
Ya öyle gel.
Ya cahil.
Ya vallahi kardeşim giden bak, kurban olayım, vallahi gitti ha.
Mamuş bak, bak, bakın da karıları var, sen de var. Daha karının taksidi bitmedi ha. Sen bu derslere bakma. Mamuş bak, hele gel.
Ne oldu?
Ben bu sene kurban kesmedim, bilirsin.
Ya derdinize bak Allah'ını seversen ya. Etinizi ben alırım ha. Gel hele gidin bakın şu karı can vereyim ha.
Daha dur ben bakacağım.
Gel gel.
Ya git bak, düş bak.
Sen dur, sen dur.
Tamam kardeşim.
Sen dur.
Bakmıyorum.
Yok, yok, bak.
İsmail çek İsmail.
Ha, gel, gel, gel. Onu halledelim.
Lan İsmail çek.